Kamu çalışanları, iki bin yirmi beş yılının ülkemize ve milletimize hayırlara vesile olması, bolluk, bereket ve refah getirmesi temennimle sözlerime başlamak istiyorum. Ama enflasyon rakamlarının açıklanması, memur ve emekli zamlarının belli olmasıyla bu umudumuzu kaybettiğimizde üzülerek söylemeliyim. Hepimizin bildiği gibi iki bin yirmi dört enflasyonu yüzde kırk dört nokta otuz sekiz oldu. Son altı aylık dönemde memur ve emeklilerin maaşlarının yüzde beş virgül yetmiş beş eridiği resmi olarak açıklandı. Geçtiğimiz yıl kira yüzde elli sekiz nokta beş, gıda kırk üç nokta altı, okul doksan bir nokta altı, sağlık kırk yedi nokta altı, haberleşme otuz dört, giyim yüzde otuz iki nokta sekiz zamlandı. iki bin yirmi beş yılı içinde enflasyonun en düşük yüzde yirmi bir tahmin edildiği bizzat Merkez Bankası tarafından açıklandı. Durum böyleyken yeniden değerleme oranında yüzde kırk üç nokta doksan üç olarak belirlendi. Motorlu taşıtlar vergisi, emlak vergisi ve diğer vergi ve cezalar bu rakama göre arttırıldı. Yani kamu kendi alacaklarına yüzde kırk dört zam yaptı. Memur ve emekliye geldiğinde ise yüzde altı artı yüzde beş yeter dedi. Alırken şahin olanlar verirken güvercin oldu. Alırken bol kepçe kullananlar verirken kaşığı bile çok gördü. Alırken bonkör, verirken cimri oldular. Bütün harcamalar yüzde kırkların üzerinde artmışken maaşlara kümülatif yüzde on bir nokta üç zam yapmayı yeterli gördüler. Biz diyoruz ki nimette, külfette adalet olsun. Maaş zamları piyasa gerçekleriyle örtüşsün. Pasta büyüyorsa payımız da büyüsün. Memurun, emeklinin yüzü gülsün. Ekonomideki olumsuzlukları memura, emekliye mal ederseniz toplum enflasyon canavarına kurban verirsiniz. Çalışanları sürekli fakirleşen millet gelişemez, ilerleyemez. Enflasyon farkı sıfır zam demektir. O da sonradan verilen bir telafidir. Bu maaş politikasıyla kamu ve kamu memur ve emekliliğine karşı sürekli borçlanmaktadır.
Elma ile armudu toplayıp enflasyon farkı ile cüzi bir artış yapıp bunu da memura, emekliye zam diye anlatmayın. Milletten hangi oranda alıyorsanız çalışanınıza da emeklinize de aynı oranda zam verin. İçinde adalet olmayan maaş sisteminin refah getirmesi de mümkün değildir. Memuru, emeklisi mutlu olmayan ülkenin mutlu olması mümkün değildir. Refah payı olmayan maaş artı artışına zam denmez. Lan ön ödemeli enflasyon tazminatıdır. Kaldı ki resmi enflasyon hedefinin yüzde on yedi nokta beş olduğu yerde yüzde altı artı yüzde beş zam izaha muhtaçtır. Bu açıkça maaşlar altı buçuk puan eriyecek demektir. Bu açıkça ben sizi enflasyona ezdireceğim demektir. Biz ne bu ay verilecek olan yüzde on bir nokta elli dördü ne de iki bin yirmi beş yılının tamamı için öngörülen kümülatif yüzde on bir nokta üçü zam olarak kabul etmiyoruz. Enflasyon buysa zam nerede? Yok eğer bu zamsa o zaman enflasyon nerede? Derken daha fa-, daha fazla fedakarlık beklemeyin. Memurun, emeklinin gelirinin artmadığı ortamda bir de ödediği vergi sürekli artıyor. Bu da yaşam maliyetlerinin maaşlardan fazla artması katlanamaz neticeler doğuruyor. Memur, emekli haklı, hakkı olmayanı istemiyor. Başkasının kaynağını bize aktarın demiyor. Milli gelire yaptığı katkının, alın terinin, emeğinin hakkını istiyor. Kıymetli basın mensupları, hepimiz milletimiz ve devletimiz için her türlü fedakarlığı yaparız. Ancak bu fedakarlık adil ve eşit dağıtıldığında anlam kazanır. Fedakarlık yapanların üstüne basarak yükselenlerin olduğu yerde refahı da kimlerin alacağı bellidir. Öngörülebilir ekonomi anlayışıyla çıkılan yolda memur ve emekliye eksi yüzde altı buçuk zammı reva görmek memurun ve emeklinin gözden çıkarıldığının ifadesi midir? Biz Türkiye Kamu Sen olarak memur ve emekli maaşlarının yeniden değerlenme oranında güncellenmesini, üzerine refah payı eklenerek gerçek anlamda bir zamma kavuşturulmasını talep ediyoruz. Ödeme emekli maaşına eklensin, emeklinin yüzü gülsün, evi şenlensin istiyoruz. Birinci dereceye gelen tüm memurların ek gösterge rakamlarının üç bin altı yüze yükseltileceği sözü unutulmasın diyoruz. Maliye yetkililerinin kamu çalışanlarını her sıkıntılı durumda başvurulacak ekonomik kaynak olarak görmekten vazgeçmesini bekliyoruz. Maaş sorunu kökten çözen, çözen, üretecek politikalar belirlensin diyoruz. Aksi halde ek zamsız refah olmaz. Bu zamla karın doymaz.